Bu sefer gerçekten son kez. Son kez. Son kez ya. Bir şey olmaz. Son kezcik. Bu gerçekten son kez olacak. İnşallah. İnşallah şu Muhittinler gider. Ve kazanırım. Ha ha ha. Bunların hepsi ezik ya. Bir ara ben bu oyuna girmiştim. Baya fazla koşmuştum. Gardiyanlar beni boğmuştu. AFK ol. Bu sefer de yapacağım. Gerçekten. Gerçekten bu sefer yapacağım. Bu sefer gerçekten. Aha geldiler. Gerizekalılar sonra ölecekler. Aa, bu sefer çok az kişi var. Dur. Ben varım. Ondan sonra var 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Oha. Az demiştim, bayağı fazlaymış. Neyse. Başka bundan sonraki video ne olsun? Hiçbir şey olmasın. <laughs> Yok, gerek yok. Parkur. Hayır. Ücretsiz uykucu obey. Aha geldiler. TikTok'lar. TikTok adam. Oyuncu. Welcome players. Yeter, bunu kaç kere okudum? Oha, 9 kişi var sadece. 9 kişiden ben de kazanırım yani. Oha dur. Bu kahraman. Evet, ben kahraman. Aynen. Üçüncü sezonda artık Gihun demiyor. Deli bu oyun. Onlar var da Bu Giko'nun bir atasözüdür. Hemen parayı görünce oyna, yani tuzağa düşme. 358'in 456 404. Ne oluyor be? Korktum bir an. Hayır. Yine lanet olası oyun. Bir de yine birinci oyunda <laughs> ölüyormuş. Aa, hiç birinci oyunda elenmedim ki. Yoksa elendim mi? Hatırlamıyorum hiç elendiysem. Yine red light, green light. İnşallah 9 düşeriz. Red light. Red light. Arkamda birisi yok değil mi? Hayır. Hayır. Light. Orta. Oha! Birisi de. Oha yani. Oha. Çok iyi. Birisi de salladı. Düşünsenize Squid Game'desiniz. Yeşil ışık kırmızı ışıktasınız. Birisi sizi eline alıyor. Sallıyor sallıyor atıyor. Bu oyundaki efektler çok güzel ama. Bir de. Hemen şuradan şeker alacağım. Abi bu etkileşim. Bu arada benim yeni karakter bence bir kat daha iyi. Oha abi ben de gelsem ya. Birisi bana vurdu. Birisi bana direkt kumu attı. Of, ses çok fazla. Hayır. Red light. Aklıma şey geldi bir ara. Bu oyunda şey yapıyorlardı. Ah nobody no no nobody no. You follow şey, arkada böyle şarkı var. Ondan sonra böyle 10 saniye kala insanları kurtarıyorlar ve ondan sonra kendileri ölüyorlar. Bir de onun için like falan istiyorlar yani. <laughs> Öyle bir şey. Oha lan benim kaç şekerim oldu? Şekerlerle ne yapılıyor? Yorumlara yazın. İnşallah YouTube çocuk olduğum için kapatmaz yorumları da.
Çok iyi. Öldü. Öldü. Kaç kişi kaldı? 1, 2, 3. Çok iyi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oha, 8 kişi kalmış. Vay be. Cihun abim. Ya o. Bana mı iskelet dedi o? Bana mı iskelet dedi o? Bana iskelet dediyse onu cam kutuda atacağım yani. <laughs> Neden iskelet görüyorum? Ha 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 ha. Lol GT sen anne gerçekten ama gerçek aptal. Ne oluyor oğlum? İkinci oyunda Adana. Bir de Mona Lisa çıkmış. İnşallah Mona Lisa çıkmaz. Çıkarsa çok. Oy, Sigma'ya bak. Avatar Miko. Hop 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 hop. Dalgona. Mona Lisa gelmez inşallah. Gelmez. Aa. Tık tık. Oh. Ya adam çıkıp yaptı. Bir sürü şeker var ya. Keşke. Oy. Benim karakterim havalı. Mona Lisa gelmez inşallah. Ne vuruyorsun? Dın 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 dın. Çok heyecanlıyım. Lan! Öndeki iki tane kişi ne gelmiş? <laughs> Ya. <clears throat> Tamam, kolay bu. Bitti. <laughs> Bu kadar. Speedrun. Şimdi diğerleri göremezsin. No. Bak içe. İşkence. Ana. İşkence Gitti. İtemiyorum bunları. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kişi kalmış. Bir sıra açacağız, sonra bitecek hemen. Evet. Ben neden gidemiyorum? Kızdım bunlara. Etkileşim de vermiyor. Aha. Neden? Nedense bu bölümde bayağı heyecanlıyım. Dın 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 dın. 100 abone olunca DS kreatörü olabilirim. Bu arada 2 abone daha gelmiş. Onlara çok teşekkürler. Adam. Adam. Dostum. Kolay. Kolay. Oh! Oha, 5 kişi kalmış. Ne oluyor? Bu adam niye bana bir şey vermiyor? Beni sevmiyor mu yoksa? Gazoz. Gazoz. Bala. Bence bu gazoz değil, başka bir şey de. Ama gazoz diye verdiler. Oyunda da sonra öleceğiz. Bir daha yemek alabiliyor muyum? Aa, şimdi bir tane şaman mıydı? Unuttum. Bir kişi, yani bir grup 2 tane yemek almıştı. Ondan sonra diğerlerine kalmamıştı falan. Ay, bir tane adam var. Ben ona neyse söylemeyeyim. <laughs> Yoksa kanalım silinir. Oha lan! Kaç kişi kaldı? 1, 2, 3, 5. 5 kişi kaldı. Lan bunlar grup mu oldu?
4 kişi kaldı. Lan ışığı açıyorlar. Hayır. İzliyorum ben. 29, 28. Hayır. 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 Özür dilerim abi. Özür dilerim. Abiler, ablalar. Ablalar, abiler. Hayır. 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 Kazanamadım. Neyse dördüncüye nasipmiş. Ya. Bu arada Roblox'u nasıl indireceğinizi gösterdim. O videoyu da izleyin. Hayır ya. <laughs> La. İngiliz değil mi bu? İngiliz değilse yoksa 3 kişi kalmış. Yok, 2 kişi. 2 kişi. Çok iyi. Ya nasıl kaybettim? Oha, ben etkileşim yapabiliyor muyum? Lan bunlar takım mı? Takımsa sinirim bozulacak. Lan. Bu adam niye hareket etmiyor değil? Çok sinir oldum lan.
Gece vaktinde öldüm. İki kişi. İki kişi. Bakalım kim alacak. Bence beni kim öldürdüyse o alır. Of. Oha. Arkada bile gerilim müziği var. Gerilim. 1 vs 1. Bence Arçel'e falan yani mavi saçlı kazanacak. W Archangel kazanacak bence. Hayır. Gerilim müziği bu arada bayağı iyi. Bunlar ne yapıyor ya? Bence birisi birden eşitliği bozacak, şey yapacak. Birden böyle bir çekecek. Bence mavili bir çekecek. Bana öyle geliyor. Bence birisi çekecek böyle bir. Çok stresli. Mavili kazandı. Yakın. Ay. O. GG. E bu kimle savaşacak ki? Yoksa savaşmayacak mı? Ben savaşacak. O. What? Atla kapışta ya.
Aa, jump rope. Ama bak 9 kişiydiler ama o son 4 kişi kalmıştı. Öldüğüm yerde bayağı iyi oynadı herkes ya. Hadi gitsene oyna. Gitsene ne yapıyor ya? Aha, 11 kişiden bir kişi kalmış. Mantıksal olarak kazanması gerekmiyor mu? Bu da Gihun gibi hareket ediyor ya. Kendi herhalde Gihun falan sanıyor. Böyle yavaş yavaş. Atlayacak sandım. <gasps> En zoru bakalım ne yapacak? En zor ne yapacak? Ziplama kurtu. What? Oyundan mı çıktı? <coughs> Ha, yok. Ablanın ayağının içine girdi. Ne oluyor? Aa, gerçekten taşıyabiliyor. Oha. Oha, bu kadar kolay mıydı bu? Ne? Nasıl ya, bu kadar kolay mıydı? E bu kazandı ki. E ne oluyor şu an? Ne anlamı var ki oyunun? E tek kişi kaldı, parayı vermemiz gerekmiyor mu? E bu kazandı ki. Şimdi parayı falan mı verecek? Ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum ya. Ya 456 gibi davranma ya. Böyle enfeksiyon.
Bu kaçıncı oyun artık? Daha 5. oyun herhalde. Ha yok. Mingle sonuncu oyun herhalde. Aa! Bunda ölecek. Ölecek bunda. İkili falan derse çünkü. Direkt ölecek. Oha lan, bu kadar yüksek saniye var mı? Hiç umurumda değil ya. Ama iki kişi falan çıkarsa ne yapacak? İki kişi falan çıkarsa bu arada ölecek. Bence ölecek bu turda. Bir de boşu boşuna vuruyorlarmış. Öyle bir şey yapamıyorlar değil mi? Aha. Aa, direkt sadece bir tur oynadılar ve bitti. Nasıl oluyor bu? Allah'ım. Hadi artık bitsin ya. Aha. Bay bay kardeşim. Squid Game'i kazandım. Squid Game'i kazandım. Diye şu an kendisiyle gurur duyuyor. Aa, adam kayboldu. Adam kayboldu. Adam oyundan mı çıktı? Aa. <laughs> Evet. Oyundan çıktığı için şu an sadece kafası falan var. Bir de silahı var.
Ben olsam oyundan çıkmazdım. Bir gün bunu bitireceğim. Thank you for playing. Oynadığınız için teşekkürler. Seviye 6'ya geçtim. Ben de geçtim onu daha bilmiyorum. Neyse güzeldi. Ama ben de bu sefer kazanabilirdim ya. Ama iyi oynadılar adamlar bence fazla. Neyse bu videoda 10 görüntülenme falan alsın. He, yok 20 görüntülenme yeter. Bay bay.